Herkese merhaba gençler, ben OSSY. Bugün GTA 5'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son Lamar'la birlikte bir tane adamı yakalayıp tekrar salmıştık geri. Şimdi tekrardan devam ediyoruz bakalım. Şimdi görevimiz soru işaretine mi gidelim, Michael'ın görevine mi gidelim? Ben Michael'ın görevine gideceğim ya. Soru işaretine mi gitsek yoksa? Aynen, yakındakini yapalım. Lütfen yine o kadının çekici görevi olmasın. Yapmam çünkü. Bomboş bir görev ya. Ya buna girmeyeceğim, buna girmeyeceğim. Çünkü yarış sevmiyorum ya. Gereksiz görev geliyor bana. Yan görev zaten de. Biz Michael'ın görevine gidelim. Ve bu arabayla gitmeyeceğim ben ya. Dur. Nerede benim güzeller güzeli? Yok, yazamadım. Yazdım. Niye gelmedi? Ha, geldi, tamam. Evet, zor uğraşlar sonucunda sonuna geldik Michael amcamızın evine. Şimdi görevimiz neymiş bakalım.
Mükemmel bir atlayış.
O ne lan? Ananı avradını satayım, ne oluyor? Ben biliyorum abi, bu kadın bizi aldatıyor. Ben sana söyledim. Bak boynuzluyor dedim.
It was a misunderstanding.
Dedim dedim inanmadınız, ne oldu şimdi yani?
Just don't kill him!
Evet, sonunda adamı öldürmeye gidiyoruz. Oh be. İşte ben dedim abi, tenis koçu dedim. Seni aldatıyor dedim. Bıyığımız yok ki. Sakalımız mıydı lan o? Neyse, sakalımız yok ki sözümüz dinlensin değil mi yani? Oğlum seni var ya öyle bir döveceğim ki. Öyle böyle değil bak. Feleğini şaşırtacağım bak. Kiliseye gidip selamun aleyküm diyeceksin, anladın mı? Ya bana niye böyle boktan arabalar veriyorsunuz şu adamı yakalamam için? Kanyona mı gidiyorsun? Tamam. Senin karıyı düdüklüyorlar, geliyorsun burada. Ben sana bak bir bak baştan dedim ben sana. Arabadayken dedim. Kafama silah dayıyorum bir de benim. Ben sana baştan söyledim. Dedim böyle böyle dedim. Dedim dedim dinletemedim.
Sen kahin misin?
Ben niye böyle boktan bir yoldan geldim ya? Yolu uzattım boş boşuna. Buradan bir yerden inemez miyim acaba? Şuradan inmeye çalışsam. Bence inerim. Bence inerim. Ben şoförlüğüme güveniyorum şu an, bir saniye. Bak nereden ineceğimi de göstereceğim şimdi. Bak, bak, buradan şöyle geliyorsun. Tamam mı? Buradan böyle lömbür lömbür. Bakalım. Yani babacığım. Ananı satayım. <laughs> Düşman olur devrim. Ah tamam. Kısa yoldan geldik yani.
Adam nerede? Çık lan dışarı. Ya uşak. Oğlum bir de donunla kaçmışsın şerefsiz. Oğlum sen kimin karısını düdüklüyorsun lan yavşak. İn lan aşağıya. Vallahi balkonu indireceğiz, dur. Dur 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 dur, balkonu indireceğiz. Lan utanmaz, bir de karım var. Karın değildir büyük ihtimalle, o birazcık hayat kadınına benziyor ama lütfen orayı göçürecek olun. Evet evet evet, onu yapacağız. <laughs> Ağzına vurdum oğlum. Haydi bakalım. Of. <laughs> Oğlum inmezsen indiririz, anladın mı?
Ben de böyle bir delikanlıyım, anlatabiliyor muyum?
Oğlum şaka maka darma duman ettik ya. Evet. <laughs> Nerede adam? Lütfen ölmemiş olsun. Onu dövmek istiyorum çünkü ben. Nasıl mutlu oldu var ya. Ya adam belki ölmedi ama ben böyle çok güzel bir şekilde öldürecektim onu. Ey Allah'ım ya. Hiç, hiç eğlenmedim ama şu an. Tamam güzel de adam aşağıya indirmemiz ama dövmemiş olmam beni rahatlatmadı şu an. MİCHAEL'ın evine mi gidiyoruz ki tekrar? Büyük ihtimalle oraya gideceğiz. Aynen. Neyse bir gidelim eve, konuşacağım o kadınla.
You're a dead one!
Bu arkadan nasıl konuşuyor bak.
Green light!
Green Light.
Give you green light!
Ben senin mother. Ne lan öyle? Ne oluyor lan? Ya abi beni çatışmaya sokuyorsun da. Tamam biri öldü. Tamam öbürü de öldü. Tamam öbürü gel buraya gel. Şöyle vursam. Ha sonunda ya, ben arabayı sen sür, ben vururum beynine bunları, sen sıkıntı yapma. Neredesiniz oğlum? Şöyle vursam şu şekilde. Tamam beyin yardık, güzel. Var mı başka gelen? Ya bu kadar basit yani, yapacak bir şey yok. Tamam geçelim mi yine şeye? Ya sen kullanamıyor musun arabayı çocuk? Ey yarabbim ya, neyse. Ya görevlerdeyken araba düzelmiyor. O yüzden sinir oluyorum. Dur dur eve gideyim, konuşacağım o kadınla, bekle. Sen kimsin lan beni boynuzluyorsun? İn arabadan çabuk, in arabadan koş eve. <clears throat> Gerçi karımız kaçmıştır ama büyük ihtimalle. Aynen. Neredeyiz şu an? Öküz müsün amına koydum bunu ayısı ya. Tamam babacım, kapat şu telefonu.
Ağzını sikerim.
Neyse neyse. Ulan MİCHAEL, sen bu durumlara düşecek adam mıydın be? Ama ben seni uyardım birader yani. Gidip dedim ki karın dedim seni boynuzluyor dedim. Ama sen beni dinledin mi? Hayır. Ya soru işaretlerini yapmayı sevmiyorum. Dümdüz şöyle evimize bir gidelim biz önce. Yan görevleri. Ha bu arada yoruma yazabilirsiniz. Yan görevleri öküz, öküz. Öyle bir geliş var mı? Öküz. Gel lan buraya. Gel buraya, yakalayacağım. Boşuna. Bak boşu boşuna kaçma. Tamam mı? İn lan aşağıya. Tamam vurdum. Hemen yine hilemizi yazıp buradan uzaklaşacağız ama yazabilirsem çok şükür. Evet. Kim arıyor lan beni?
Doc, hey.
Michael, I'm looking through my appointment book and I don't see your name.
Efendim canım.
Yeah, well, I'm more of a walk-in guy, Doc.
Ya neyse boş kes hadi. Ne yapacağız bakalım evde şimdi. <clears throat> Ulan MİCHAEL, üzüldüm lan sana, ne kadar uyarmış olsam da. Üzüldüm. <laughs> Cips yiyor bir de. Cips yiyip aşk dizisi izleyip tribe girme de. Gerisi önemli değil şu an. Ya hadi tamam geç. Evet, bizim domuz oğlan ile yine salak saçma bir göreve gideceğiz yüksek ihtimalle. Haydi gidelim bakalım ne de yere. Bilinen şişman. Evet Jimmy. Şimdi annen de bizi terk ettiğine göre iki erkek güzel şeylere, güzel yerlere gidebiliriz. Ama sen tam bir mal olduğun için ben seni şu an cami önüne bırakmaya gidiyorum. O yüzden çok da heveslenme yani. Bunu bizim 10-15 yıl önce, kaç yaşındasın bilmiyorum ama o kadar yıl önce yapmamız lazımdı. Ama kısmet bugüneymiş, yapacak bir şey yok. Geldik. Ne yapacağız plajda? Dayı selamünaleyküm, korona bayramı mübarek olsun. Ben hangisini alsam? Şu daha güzel gözüküyor. Yok lan öbürünü alacağım. Dur binme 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 bekle. Lan bir de bisiklet kiraladık mı satın mı aldık bilmiyorum ama bu daha hızlıdır yüksek ihtimalle. Yürü lan şişko. Ya 50 yaşındaki adama neden bisiklet bindiriyorlar şu an ben anlamış değilim ya. Birader yarışacaksak hiç şansın yok bu arada ha. Söyleyeyim de. Yine sen bilirsin. Bunu da tekere kalkabiliyoruz mu? Yok, kalkmıyor bu. Soluk soluğa kaldık, şuna bak ya. Hadi yetişen iş. Ya birader bana şov yapma da.
Ne oldu lan? Dur, ölüyoruz mu? Canım azalıyor. Tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Kalp krizi geçireceğiz anasını satayım. Ya bana yaptırdıkları şeye bak. Bana de adam vur de, as de, kes de. Bisiklet niye biniyoruz? Ne oldu lan şişko? Gelmiyor mu? Geliyor geliyor, tipe bak nasıl geliyor var ya bak. Boğazın aygırı gibi geliyor yemin ediyorum. Oğlum biz yarışıyoruz herhalde. Ben basayım gidem o zaman ya. Bak ölüyoruz, yine ölüyoruz bak. Tamam tamam, sakin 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 sakin. Lan ben nereye gidiyorum? Selamun aleyküm.
Big juicy burger.
Dur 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 dur. Ha buradan mı gidiyormuş? Tamam. Birazcık basmak zorundayız ama artık. Bak senin de ağzına vuracağım. Ya dayan azıcık şurada. Ölmeyiz herhalde lan, düşünmüyorum öyle bir şey olacağını ama. Öf, bisiklet de bayağı hızlı gidiyor ha. Ananın nikahı. Şöyle aranızdan hadi bakalım. Keşke bununla da tekere kalkabilseydik ama olsun. Ben her oyunu kazanırım şişman. Ben de yarışa girme velet patlamasın diyaframın. Neyse Hidra buradan selamlar.
You know, this is real nice, Dad. Bonding.
Ya vakit mi geçirdik şimdi? Güzel bir vakit mi geçirdik seninle beraber?
We're having fun, right?
Daha ne istiyorsun lan İbne, bisiklet binmeye geldim senin için. 50 yaşında adamım ya.
Come on. I mean, why do I have to hold your hand?
Neyse senin salak saçma. O ne lan? Tamam. Tekneye mi gidiyoruz? Gidelim. Tekne değil gerçi bu yat ama. Oğlum adam ölüyor. Vallahi ölüyor billahi ölüyor. Dur bir. Şöyle yazsak. Hah düzeldik tamam. Bas oğlum. Tamam sakin yüzelim hadi. Tamam. Yo sakin de yüzemiyoruz ki arkadaş, ben anlamadım bu olayı ya. Kalpten gideceğim yemin ediyorum şu an. Tekneye mi? Kim var orada ya? Bir dakika bir daha yazalım. Yazamadım. Tamam. Tekne mi soyacağız? Ben niye buna tekne deyip duruyorum lan? Yat. Selamünaleyküm dayıcığım ben gel. O ne lan? Bizim kızımız olmasına bak, bir şok daha geçirmek istemiyorum lütfen. Vallahi o. Sen in aşağı ben geliyorum. Sen in aşağı, şunları dövüp geliyorum hemen ben.
These are my friends.
Yeah, you're embarrassing her.
Ya böyle arkadaş mı olur? Top.
Shoot porno here.
Ya anne yani ben de diyecektim ama dilim varmadı. Bak kızım olsun, orospu olacaksan da okumuş orospu olacaksın yani. Şu an olmaz. Daha kaç yaşındasın lan sen? Bir de cevap veriyor babaya var ya. Dayı senin var ya bak. Ağzını yüzünü kırarım burada.
Get you alive!
Abi niye kaçıyoruz? Ben döverim bunları ya. Hey yarabbim ya Resulallah'ım boyuna. Gel gel gel.
After us! Go into that outlet!
Bekle. Şöyle beynine şöyle çat. Tamam.
Oh my god! Did you just kill him?
Vallahi öldürdüm. Hiç acımam.
It's amazing what medicine can do.
Lan ben o kadar kötü bir nişancı değildim.
Kor bildiğin ama.
Stop chasing Us and help Blake!
Ölür müsün evladım sen de? Hı, tamam ya. Nereye gideceğiz?
They're both dead! I can't believe this!
Bak babaya cevap verilmez, ağzını dağıtırım seninle. Buradan geçeriz değil mi? Geçeriz herhalde. Aynen aynen.
Have I like got to be a witness because I like did
Ulan ne gidiyoruz be. Ha Jimmy ispitledi diye bunu sinirleniyor bu Jimmy'ye. Bağırma kardeşine, vallahi döverim bak ha. Kızım sen de kaşınıyorsun ama yani yapacak bir şey yok, neyse. O. Evet. Babasının küçük kızı böyle şey mi olur abi ya? Kız da kötü yola düştü anasını satayım. İşte bunun üstüne yakılmaz da ne yapılır bak. Çal kankam çal. Ne oldu lan? Vurma sakın, öyle bir hataya düşme.
God damn it!
Ya birader Allah aşkına bak bana bunu yaptırıyorsun ama bak seni vurmayacağım. Seni böyle zevk ala ala döveceğim. İçimde zaten kin besledim. Karım aldattı. Kızım affedersin hayat kadını oldu. Gelmişim bana bu adama, şu anki şu adama yumruk atıyorsun ya. Neyse gençler, bu videoyu da burada bitirelim. Daha devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenip isteklerinizi belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Buraya kadar izleyenler için de çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.